Uzman Coin'den herkese merhaba, ben Simay Ergin. Tarih 4 Eylül Çarşamba. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Dün akşam küresel piyasalarda yaşanan düşüşler Bitcoin'e de yansıdı. En büyük kripto para gece saatlerinde 55.600 dolara kadar indi. ABD borsalarında S&P 500 günü %2,1'lik, Nasdaq'ta %3'lük kayıpla kapadılar. Asya piyasalarındaki düşüşler de gözlerden kaçmadı. Bitcoin madencilik hisseleri de düşüş yaşarken MicroStrategy'deki değer kaybı %7,6 oldu. Dünyanın en değerli çip sağlayıcısı şirketi Nvidia'ya ABD Adalet Bakanlığı tarafından soruşturma açıldı. Rekabet kanunlarının ihlal edildiği gerekçesiyle açılan soruşturmayla beraber bakanlık şirkete mahkeme celbi de gönderdi. Gelişmelerin ortaya çıkmasıyla beraberse Nvidia hisselerinde %10'a yakın düşüş oldu. Şirketin piyasa değeri 280 milyar dolar azaldı. Fed'in 18 Eylül'de en az 25 baz puanlık bir faiz indirimine gitmesi beklenirken bankalarla kripto para şirketlerinden de üst üste raporlar geliyor. Son olarak Bitfinex borsası analistleri Fed'in 50 baz puanlık bir indirime gitmesi halinde neler olabileceğine yönelik bir rapor yayımladılar. Analistler 50 baz puanlık indirimin ilk etapta Bitcoin'i sert şekilde yukarı götüreceğini ancak daha sonra ciddi bir düzeltme ihtimali olduğunu belirttiler. Düşüşün ise resesyon korkularıyla gelebileceği ifade edildi. FTX iflasında 40 milyon dolar kaybeden kripto yatırım firması Galois, SEC'nin suçlamalarını kabul etti ve kurumla anlaşmaya vardı. Saklama faaliyetlerindeki hatalar nedeniyle şirket 225 bin dolarlık ceza ödeyecek. Galois şirketi Terra Luna başta olmak üzere riskli varlıklara yaptığı yatırımlarla biliniyordu. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki spot Bitcoin ETF'lerinde dünkü işlem gününde 288 milyon dolarlık çıkış vardı. Bu rakam ETF'lerin 1 Mayıs gününden bu yana gördüğü en büyük satış oldu. Son dönemde bu tür düşüşlerde hiçbir satış görmeyen BlackRock'ta yine çıkış yoktu. Fidelity 162 milyon dolar, Grayscale'da 50 milyon dolar satış gördüler. Ether Spot ETF'lerinde de 47 milyon dolarlık satış vardı.